Deden mi? Deden ne diyor ki?
Hiç bilmiyorum. Baksana dedem çok hasta oldu. Baba!
Kahraman! Kahraman!
Baba!
Kahraman!
Baba!
Kahraman!
Kanak. Kanak. Yanındaki kim? Kanak. Koyal.
Baba! Baba!
Kanak. Siz...
Baba!
Kahraman!
Kanak. Bu kilitliyse içeri nasıl? Kanak. Kanak korkma kızım. Hemen geliyorum. Hansini, Prabha, Kuşbu, Avdeş yetişin.
Dede!
Kanak. Koyal. Baba. Baba kalk. Baba kalk baba. Baba yavaş yavaş. Ka- Kanak ne, ne, ne oldu?
Dedeme baksana baba.
Ama Koyal, Kanak, baba. Siz burada ne yapıyordunuz?
Her yeri aradık ama yoktu. Sonra burada bulduk.
Baba.
Dev! Hey! O çok hastalanmış.
Bravo abla, bak beni bu melekler kurtardı.
Evet Dev. Bu kızlar birer melek.
Ortalık karışacak Hans.
Hadi kalk baba.
Hey bırak, dokunma lütfen. Senin baban bir günahkar. Aslında ben senin baban olmaya hiç de layık biri değilim. İnsan bile sayılmam. Çünkü değilim, asla değilim.
Baba. Baba.
Dev.
Baba.
Bırakın beni. Ben bugüne kadar çok günah işledim. Öyle bir günah ki Tanrı'nın merhametine bile layık değilim. İşte cezamı böyle çekiyorum.
Kalk hadi. Önce kalk da odana gidelim. Kalk baba.
Bir dakika. Çok susadım, bana su ver oğlum lütfen.
Ben ben gidip getireyim.
Hayır. Sen değil. Çocuklar. Hadi dedenize su getirin.
Hadi gidin.
Gel baba.
Ya ihtiyarı buraya kapatanın ben olduğumu söylerse?
Gel. Gel. Hadi. Gel. Hadi. Hadi.
İyi misin?
Bu bir ceza. Katlanıyorum işte.
Ben biliyorum.
Sus! Tek kelime etme. Kimse tek kelime etmeyecek. Bununla nasıl başa çıkacağıma ben karar vereceğim. Sadece ben. Kimse ona kötü davranmaya cüret etmesin sakın. O benim babam.
Baba mı?
Duydunuz mu? O benim babam, benim bir parçam. Ona bu evde bir ceza verilecekse buna ben karar vereceğim. Fiziksel mi olacak, zihinsel mi? Ona da ben karar vereceğim. Bugün ona yapılanlar olur da bir daha tekrar ederse şunu aklınızdan çıkarmayın. O kişinin Çandel Malikanesindeki son günü olur, tamam mı? Ve Rajiv Narayan Çandel o kişiye cezasını verir. Son uyarı. Sizi bir daha böyle uyarmam.
Koyal, ne yapıyorsun? Ödev mi? Koyal. Koyal, uyansana.
Anne ders çalışıyorum ben.
Anne değil, Kanak.
Sen.
<laughs>
<laughs> Seni annem sandım. Annem bütün gün konuşup durur. Çalış, çalış, çalış.
Neden çalışmıyorsun?
Çünkü ders çalışmayı hiç sevmiyorum.
Çalışmalısın.
Hayır.
Ama ben seni dinledim.
Ee?
Yani sen de beni dinleyeceksin. Çalış.
Tamam.
A, Y, Ç, İ, Ç, E, yumuşak G, İ yani ay çiçeği.
A, Y, Ç, İ, Ç, E, yumuşak G. Ay çiçeği.
İ harfi nerede?
Senin kulağın duymadı. Ben söyledim. <laughs>
Merhaba. Koyal, eve gidelim mi? Geç kaldık.
Evet, hadi hadi hadi.
Önce ödev, sonra ev.
Kanak. Koyal eve geç kalıyor kızım. Ha? Gel Koyal.
Tamam, ödevi benim defterimden yap.
Yaparım. Sağ ol.
Eğer yapmazsan bir daha seninle konuşmam.
Tamam anneciğim, yapacağım.
<laughs>
Atla atla atla.
Sakın unutma, telefondan soracağım.
Hayatımda ne oluyor böyle? Hiç anlamıyorum. Bu nasıl bir talihsizlik ki bir türlü bitmiyor. Önce kara Kuhu vardı. Şimdi bir de Koyal çıktı. Hayatımda kara bir leke haline geldiler. O yaramaz, ucube kız yüzünden Rajeev beni azarladı. Sesi tüm evde yankılandı.
Artık evliliğinden memnun değil misin? Kocan seni hayatta görmezden mi geliyor?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.